Hastalığı sana da bulaşır.
Ay bana geçebilir mi?
Çık, çık.
Çok mu hasta olmuşlar?
Geçebilirsin.
Anne evet anne anne
Evet.
Ay üstlerini örtelim o zaman.
baykuşların anne baykuşların boğazı ağrıyor.
Anne Sky'ın da.
Onlar
Sky'ın da.
Anne Sky, anne
Peki hastaneye gitti mi onlar Çağan?
anne Sky ha
Sky kar, kar yedi Sky.
anne bir de Sky ha hap yutmuş.
Kar yedi.
Anne karanlık kar önce karı yuttu sonra da
Aa. Ya kıyamam ben size. Çok geçmiş olsun. Peki ne ilaç verdiniz onlara Çağan?
Anne
hapı yuttu.
Baksana çok kötü görünüyorlar.
Sky manyağı.
Bir ateşlerini kontrol edelim mi?
anne evet ben elimde bakayım.
Hemen bir bakalım Göktuğ. Göktuğ Sky'ın ateşi
Anne.
İneğin ateşi birazcık çok.
nasıl?
Sky'ın ateşi ineğinkinden daha çok. Baykuş kızın baykuş kızın ateş ateşi yok boğazı ağrıyor.
Of gittikçe artıyor. Hmm. Hmm.
Diyor bu baykuş kız kız hastaymış. Bu baykuş kız da hastaymış.
Şans kayında önce
Baykuş kızlar hasta. Sadece ortadaki baykuş kızın mı ateşi yok Çağan?
önce karı yuttu.
Peki bir şey sorabilir miyim çocuklar?
Ondan sonra da hapı yuttu.
Gel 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 bunlar niye hasta oldu bana bir anlatın ya.
Anne.
Anne çünkü galiba şu
Hay aksi.
Anne
Hmm.
inek pekmez karışımını ne içmemiş?
Sky. Anne.
Evet Göktuğ.
Tatlı kötü diye içiyordu. Sky da kar yediği için
Hmm.
Anne bir de üzerine hap yutmuş.
baykuş
Pekmez karışımının içine i- içmemiş bile.
Evet hastalığın sebebini bulduk. Çünkü bunlar beslenmesine dikkat etmemişler. Ve pekmez karışımlarını hiç içmemişler.
Anne Sky Sky pekmez de içmiyor.
Göktuğ çok doğru söylüyorsun. Ah seni Sky ah çok yaramazsın sen.
Her şeyi yemiyor.
Her şeyi yemiyor. Hep abur cubur yiyor. O yüzden de ateşi çıkmış.
Anne hayır. Hiçbir şey yemiyor. Ancak kar hap kar hap yutuyor.
Ya kar mı yağmış Sky'ların olduğu yere?
Kar hap yutuyor.
Çağan bunların üzerini iyice kapatalım. Son kez ateşlerini de kontrol edip biz odadan çıkalım. Güzelce istirahat etsinler değil mi Göktuğ?
Anne hayır. Onlara bakmamız gerek.
Onlara bakmamız lazım.
Yalnız başlarına duramaz.
Hmm. Ay ne yapsak ki başka ya? Tüh.
anne anne ben
Anne sen çekil.
Hadi ben bir çekileyim o zaman.
anne sana yeni kabımı göstereyim mi?
Sky. Sky ateşin yü- yüzde yirmi iki on.
Of yüzde 22'lik bir artıştasın Sky.
Anne.
Acil yardım.
Anne sana bir şey göstereceğim.
Hemen bir doktor çağırmamız lazım Sky'a.
Gel gel. Sana yeni suluğumu göstereceğim.
Hemen bakalım dur bir Göktuğ Sky'la. O- Onlar ne? Ha, baykuş kızlar onların bir üzerini iyice kapatsın.
Gel iyice yorgan örteceğim.
İyice örtelim. Evet çok geçmiş olsun. Merak etmeyin birazdan iyileşeceksiniz. Çünkü ÇAĞAN ve Göktuğ size çok iyi bak.
Hayır anne. Biraz